Hem UYAP sistemi kopyalandı hem de avukatın adı kullanıldı. Dolandırıcılar yüzlerce kişiyi hakkınızda dava açıldı, uzlaşma bedeli ödemeniz gerek yalanıyla kandırdı. Dolandırılan mağdurlara kurulan kumpas, mağdurların ismi geçen gerçek avukata ulaşmasıyla ortaya çıktı. Rojbin Hayrullahoğlu'nun özel haberi.
Devlet tarafından da I P ve T C kimliklerinizden tespit edilerek idari işlem sağlatılıyor.
UYAP gibi devletin portalını kopyalamışlar, insanları dolandırmaya çalışmışlar.
Hukuk bürosunun adını kullandılar. UYAP'ın sitesini kopyaladılar. Bir değil, iki değil, onlarca kişiyi tuzağa düşürdüler.
Biz size ödeme yaptık ya, daha ne para istiyorsunuz diye telefon açanlar oldu. Biz inanamadık gerçekten.
Dolandırıcılar yine dava yalanıyla ortaya çıktı. Mağdurlara hukuki süreç başlatıldığı yönünde mesajlar gönderildi.
Vatandaş ulaştığında şu şekilde söylüyorlar. Diyorlar ki siz e, yasaklı bahis sitelerine girdiniz ve bu yasaklı bahis sitelerinden mütevellit hapis cezası var. Suç işlediniz ama devlet uzlaşma kapsamını aldı. Şu kadarken bu kadar ödeyeceksiniz.
kırk sekiz bin yedi yüz elli T L idari işleminiz on sekiz bin dokuz yüze düşürülmüş.
Para yatırmak istemeyenleri ise üç ayrı sahte UYAP sitesiyle kandırmaya çalıştılar.
Mağdurlara mesaj çekmiş oldukları telefon numarası var. Hem de ödenmesi gereken I B A N var. Bakın görüyorsunuz. Burada da dekont yükleyin diye dosya seç bölümünden daha inandırıcı olsun diye bir tanesi depremzede kırk beş bin lira gibi bir rakam ödemiş.
Mağdurlar durumdan şüphelenince Gözde Serbest'in numarasını buldu, hukuk bürosunu aradı. Kimi haklarındaki dosyanın kapatılıp kapatılmadığını, kimi de kendilerinden neden daha fazla para istendiğini sordu. Böylelikle dolandırıcılık ortaya çıktı.
Biz ödeme yaptık diyerek dekontlarını bize gönderenler oldu.
Mağdur sayısı yaklaşık kaç?
Sanıyorum yüz yüz elli tane sadece mesaj var. Milyonlarca bir vurgun olduğu kanaatindeyim. Çünkü tüm Türkiye'den bizi o kadar çok kişi aradı ki biz gerçekten iş yapamaz hale geldik.
Yaşananların ardından avukat Gözde Serbest savcılığa başvurdu ancak beklenmedik bir karar çıktı.
Savcılık yeterli delil yok dedi. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verdi. Biz de itiraz ettik. Şu an altıncı Sulh Ceza Mahkemesi'nde bekliyoruz.